Sen kasmaya bırak biraz. Hı.
Ben.
Annem teyzemle konuşsun.
Yine oynarız.
Sonra abi ben bu almayacağım. Ben başka bir karakter alırım.
Ya da 4K'ya kadar kasalım.
Deniz ondan sonra ben Nani alayım mı sen Bo al.
Öleceğim kanka. Tamam.
Gelin.
Çünkü ben Bo'dan sıkıldım artık.
Sonra da ben Leon alırım.
Hem çok da gelişti benim karakter.
Uy!
Okey.
Double kill. Dur bak bas. Ya değdiremedim. Oha. Ya bok alırım.
Deniz bunlar.
Bir de alıyormuşum lan orada. Tam ulti basmaya git. Koş ulti bas.
Neden?
Aldım.
Ben de zaten ulti bastım şuraya. Deniz dalalım mı? Zaten bir kişi kaldı.
Bulmaya çalışıyorum.
Oy.
Şimdi 3K yapalım bir. Ana bir maç adamların de 35 oluyor. Triple 35 şu an.
O bir benimki de 2400 şu an kupa benim boğam.
Triton 5. Triton 5. Haydır. Triple Triton 5 on Leon and Bo and Nani.
Deniz gelsene. Deniz gelsene, ne
Kanka adam
Trade.
saldırıyorsun sen?
herkesi öldürdü bile.
İngilizce'de trade ne demek?
Gel burada sıkı.
Trade eşya paylaşmak. <laughs>
Yok hadi değiş. Uy. Kaçın. Bas doğru kalk. Ya vuramadım ya.
Bunu olsun. Biz de Adur'un arkasından gelelim. Çok güzel olur.
Adamlar geldi. Piper alıyoruz.
Alın Deniz, alın alın alın.
Damla'nınki de 35 rank oldu.
Deniz 35.
Okey.
Damla'nın Leon'un ilk iki harf, ay, ilk iki sayısı kaç?
Damla'nın Leon'un ilk iki sayısı. Ep
Hayır hayır. Damla'nın Leon'un kupasının sayısı 13 kaç çevir?
13 13 çevir 31. 31.
31. Hazır.
Deniz nasıl proyum ben? Deniz biz bence böyle girelim ha.
Dur bak bak.
Biz hep böyle kasak bence.
Böyle onu sevdim ben.
Kanka orada da bu var. Damla sen Nani ulti Damla sen şurada kal. Nani ulti basarsa hemen orada ultisine aks bas, tamam mı? Damla sen Nani'nin ultisine doğru aks bas, tamam mı? Ulti gelince ben sana söyleyeceğim Nani'nin.
Damla o zaman yanımıza gelsin.
Damla aks bas. Lan niye aks basmadın?
Keriz o yüzden.
Dur beni öldürecek ya. Şimdi sen onun yanından git Deniz.
Oha.
Salak. Oğlum salak Nani ne yaptı söyleyeyim mi? Damla'nın aksına ulti bastı.
Mal. Dur aks bas.
Doruk'un arkasından gidelim Deniz.
Damla sen en önde kal, tamam mı? Nani ulti basarsa onun ulti bastığını ben sana söylediğimde hemen aks bas, tamam mı?
Ulti bastı.
Bas! Damla aks bas.
Basmasın, bas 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 bas.
Bir de
Damla yanıma gel, ulti kas. Gitme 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 gitme. Birini al yeter ama. Tamam. Yine de iyi. Tamam, canları azalmış mıydı?
Evet.
aynen.
Bana vurdu piç. Oha! O da mı var? O da aksesuar basmış Şerro. Lan Doruk.
Hı.
Doruk aksesuar bas kanka.
Ben de aksesuar basayım bari.
Bas basma. Adamın geldiğini görünce bas.
Aynen orada. Pusmuş adam gördük. Ses yaptı. Gördük. Adam pusuyor değil mi?
Nani geliyor Damla. Ya bana vuruyor illa bu adam ya. Abi biz bunları nasıl yeniliyoruz?
Bilmiyorum ki.
Allah.
Ben biliyorum. Senin Allah'ın belanı versin.
Efendim anne. Oturuyoruz. Hatta teyzem de burada.
Uyandın mı? Makbule seni aramış da cevap vermemişsin.
Doğru kazı. Ya kupa düştü ya.
Bir şey olmaz lan bu.
Zaten 35 var.
İş mi bulmuşsun, ne yapmışsın da onu soracağım.
Ama size şeyler yapabiliriz.
Doruk aks bas. Doruk aks bas. Kanka aksesuar bassana.
He.
Hadi sen.
Şey, çorbayı getirir misin yoksa geleyim ben de senden alayım mı?
Rakipte Mortis var.
Uy.
Ne?
Sakın kaçtı.
He, dur geliyor. Dur bu telefonu şarja tak, şuna 2 dakika bak, ben annenin yanına gideyim de.
Git şuraya.
Bir versene sen onu.
Şey etme onu, bırak dur, kendi haline bırak.
Ama sen gidiyorsun ya o yüzden.
Onu da kendi haline bırak onu.
Doruk ateş etsene, öleceksin.
Abi teyzem Pukka'yı tut dedi. Bir dakika.
Ya tutma, bırak ya, bir şey etme ya.
Ya işte sen gidiyorsun ya, bu senin peşinden gelir. O yüzden tutuyorum. Zaten sen gidince bırakacağım orada, merakın olmasın.
Ya. Vay noob ya. Tam beleşçi. Doruk aksesuar bassana kanka.
Bastım bastım.
Onu ateş ediyor.
Oynuyorum noob. Ya Damla teyzem Pukka'ya bak dedi. O yüzden oynayamıyorum. Sen de kendini bir pro sanma ya.
Kupa yükselir hemen zaten.
Zaten
Ben bunu almayayım.
Ne zaman Leon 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 Leon.
Bana düştü.
Bir şey olmaz. Hazır. Doruk sen hazır ver kanka.
verdim kankam.
Doruk. Oha. Doruk hemen aksesuar bak kanka, yoksa öleceğiz.
Git lan buraya. Çocuk gı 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 gı. Aynen bu gerçek.
Kanka adam var.
Gerçeğini bulduk.
İkisi de buraya, hepsi burada. Damla birini aldı.
Ya vay şerefsiz.
Tamam.
Deniz pus veya Deniz pus bence. Ha, Pukka annen gitti.